Hello. <laughs> Ben Şeval, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz özdeğer, öz şefkat, öz saygı bunlar üzerine konuşacağız. Kendimizi değersiz hissettirdiğimiz alanlarda nasıl iyileşip glow up yaşarız ve hayatımıza istediğimiz şeyleri nasıl çekebiliriz? Daha huzurlu, daha mutlu, daha böyle işte bu ya diyebileceğimiz bir hayat yaşarız şikayetlenmek yerine. Buna odaklanalım. Çünkü biz kendimizi bulmadan, özdeğerimizi, öz şefkatimizi, öz saygımızı sağlamadan bunları dışarıdan ne kadar istersek isteyelim, ne kadar çekersek çekelim hayatımıza bir yerden sonra tekrar kopacak. Çünkü o senin merkezinde yok, senin merkezinde bulunmuyor. Ve senin merkezinde bulunmayan bir şeyi maalesef ki dışarıdan sağlayamazsın. Varsayalım kendini değersiz hissediyorsun. Burada değerli olduğumuzu biliyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Ben mesela yıllarca hep şey dedim. Ya ben değerliyim, ben bunu biliyorum. Hayır, bilinçaltına bu kodlanmış ki sen kendine bir işte başarıyı bile layık görmüyorsun. Sen başardım dediğim yerde bırakıyorsun. Ben bunu yıllarca yaşadım. Ta ki psikologla bunları çözene kadar. Psikoloğa gidip seanslarca bu konuların üzerinden gidip bilinçaltımda neler işlendiğini bulana kadar. Maalesef günümüzde ya bir rakıya bakar ya hallederiz diye bakılıyor ama maalesef öyle bir dünya yok. Ben size acı gerçekleri söyleyeyim. Çünkü yıllardır burada otuz yıldır, yirmi yıldır, kırk yıldır kodlanmış şeyler var. Ve siz bunları bir rakıyla da halledemezsiniz bence gibi geliyor. Umarım halledersiniz de bu dünya <laughs> güzelleşir. Benim için çok güzel ama herkes için aynı eğlenceyi vermiyor olabilir. Çünkü acıdan da keyif almak gerekiyor bazen. Peki nedir bu acıdan keyif almak, değerini bulmak, değersizliğinin farkına varmak? Değerli misin, değersiz misin? Öncelikle şurada bir anlaşalım. Hepimiz aynı ruhtan ve aynı noktadan geliyoruz. Ben buna inanıyorum. Ruha inanırsınız, inanmazsınız bilmiyorum ama hepimiz biriz ve bütünüz. Benim ne kadar maaş aldığım, benim neler yaptığım, hangi ailede büyüdüğüm, hangi coğrafyada yetiştiğim benim değerimi değiştirmiyor. Ben insan olarak değerliyim. Sen de öyle. Hepimiz değerliyiz. Lakin kimisi kendini o kadar değersiz hissediyor ki o insanlara ne yaparsanız yapın yetinemiyorsunuz. Yetmiyor. Dünyaları da verseniz o insanlar maalesef kendini değersiz hissedecek. Çünkü sıfır ila yedi yaş arasında oluşturulan karakterinde öz şefkat yok, değer yok, saygı yok. Bunların hepsinin burada var olduğunu düşünüyor. Kendini bir yerin müdürü, kendini bir yerin C E O'su, kendini en iyi işlerin bilmem nesi olarak getirdiği hayatta o noktada o saygıyı, o öz şefkati alacağını düşünüyor. Ama özel hayatta, arkadaşlıkta, başka bir yerde, ailede bir yerde bu patlıyor insanlarda. Peki neden? Çünkü içeride olan eksikliği dışarıdan bir şeyle dolduramayız. Bak bu kadar net söylüyorum. Özür dileyerek şunu takmam gerekiyor. Bakın açık ve net. Senin içinde kendine ait bir sevgin yoksa, var olduğunu düşünüyorsan belki, belki de gerçekten vardır, bilemeyiz. Bunları tamamen bilinçaltlarınıza inerek, kendinizi analiz ederek bulabileceğiniz şeyler. Varsayalım ki ben kendime saygı ve değer veren biriyim ve mesela en son artık bundan netim ve biliyorum. Benim bir değerim var. Benim bir kendi hayatımda beklentilerim var. Benim bir idealize ettiğim şeyler var burada. Ya bunu bir başkası için buraya çekmem. Yıllarca neden çektim? Yaptım, yapmadım değil. Birçok insan bunu yapıyor. Peki neden bunu yapıyoruz? Çünkü içimizdeki işte eksik olan öz sevgiyi dışarıdan aldığımız erkek arkadaşlarımızdan, arkadaşlarımızdan ki genelde bu ikili ilişkilerde olur. Çünkü ikili ilişkiler en yakın temasa geçtiğimiz ve Ayna olabildiğimiz insanlar oluyor. Burada bir sevgi aldığımda oraya bağlanıyorsun. Bağışık böyle yapışık oluyorsun. Çünkü onun, o seni mutlu ediyor. Ondan aldığın sevgiyle kendini var hissediyorsun ama değil. Sen yalnız bir var olmayı öğrenmen gerekiyor işte orada. Bu insan seni mutlu etmek zorunda değil. Bu insan sana hayatında bir şeyler vaat etmek zorunda değil. Standartlarına uymuyordur. Okey. Standartlarına göre birini alırsın zaten. Ona göre kendine gerçekten değer veriyor ve saygı duyuyorsan sadece ağzından çıkmaz. Peki öz sevgide eksikliğini nereden hissedebiliriz? Nasıl olabilir? En basiti. Ben kendimi çok seviyorum. Ben kendime çok saygı duyuyorum ama sabahlara kadar sağlıksız besleniyorum. Sabahlara kadar alkol tüketiyorum. Uyku düzenim yok. Kendime bir şey katmıyorum. Yeniliklere açılmıyorum. What the fuck? Yani bunun neresinde sevgi var? Bunun neresinde gelişim var? Şöyle düşünelim. Birini seviyorsanız onun iyileşmesini, dönüşmesini, gelişmesini, hayatı boyunca glow up yaşamasını istersiniz değil mi? Burada bir hasetlik yoksa. Evet ama kendiniz için bunu isteyemiyorsanız ya da bir başkası ya ben kilo vermek istiyorum dediğinde ya sen iyisin diye bunu içtenlikle söylerken kendinize işkenceler edip ilaçlar alıp deli gibi her gün sporda kendinize heba ederken ya bak bunu güzel bir şekilde değil kendinize işkence haline getirerek yapıyorsanız orada bir öz sevgi yoktur. Yeterli olduğunuzun farkında değilsiniz. Ben yeterliyim. Kendim için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Bunu diyebilmek zaten bir şeylerin farkında olmak demektir. Ama işte atıyorum ilaç alayım, ekstra onu yapayım. Kendine bakmak çok güzel bir şey. Lakin bunu yaparken keyifle değil de uf daha da yapmam lazım, buramda böyle, şuramda şöyle, hayatımda bu eksik. Bunlara odaklanarak sen negatifte kalıyorsun. Negatif düşük bir frekanstır. Düşük bir frekansta sen istediğin yere ulaşamazsın. Üzgünüm ama bu bir gerçek. Sen kendine değer vermiyorsan ben sana gelip ya da arkadaşın sana gelip, eşin sana, dostun sana gelip sen çok değerlisin, senin yaptığın yemek çok güzel oluyor, benim için yaptıkların için teşekkür ederim, kendini yorma, zaten bedenin güzel, daha da iyi olabilir, biz sana inanıyoruz dese de sen kendini yeterli hissedemezsin ve içindeki eksiklikle dışarıya saldırırsın. Yapma, dur. Bak aynaya, aynayla bir konuş. Ya ben yeterli hissediyor muyum? Ben kendimi yeterince seviyor muyum? Ben kendimi seviyorsam kendime neler veriyorum, neler vermiyorum? Ondan sonra hayatına birini aldığında zaten anlayacaksın. Yeterli miyim, değil miyim? Çünkü benim için problem değil. Erili dişili onu bunu. Ben herkesten for example bir çiçekle, bir hediyeyle, jestle onların gönlünü fethetmeyi çok severim. Bu benim arkadaşım olsun diye değil. Kendime de yapılmasını seviyorum. Kendime de yapıyorum. Kendime de me time ayırıyorum. Bu benim en doğal hakkım. Kendimle zaman geçiremezsem başkasının benimle zaman geçirmesini nasıl talep edebilirim? Sizin için de aynısı. Ya sen nasıl tek başına sinemaya gidebiliyorsun? Tek başına nasıl kahve içmeye gidebiliyorsun? Tek başına bu e, zamanı nasıl ayırıyorsun? Ben çok sıkılıyorum falan.
Sen kendinden sıkıldıktan sonra başkasının seninle zaman geçirmesini nasıl bekleyebilirsin? Nasıl ger- gerçekten orada keyifli bir sohbetin dönmesini bekleyebilirsin? Şimdi öncelikle o zaman bir insanın bilinçaltında neler kodlanmış? sıfır ila yedi yaş arası. Bunu kendisi fark etmesi lazım. Ben oturdum beş dakikaya baktım, anam beni sevdi aslında, dövmedi de. Dövmeyecek tabii. Yani tamam, dövmüş olanlar da var ama dövmesin de zaten. Ama yeterli ilgiyi, yeterli sevgiyi alabildim mi? Ailemin içinde ne kadar takdir edildim? Ya ben şuna takıntılıyım, başarıya takıntılıyım. Ayda on bin euro kazanmaya takıntılıyım. Bu olursa mutlu olacağımı, bu olursa yeterli olacağımı düşünüyorum. Niye? Niye? Yani bin euro olan yetersiz mi? Bu senin için standart olabilir ama sen şu anda beş bin euro kazanırken de yeterlisin. beş yüz lira kazanırken de yeterlisin. İnsan olarak yeterli olmakla dünyevi ihtiyaçlarımızı karşılayacağımız standartlar belirlemek çok farklı şeydir. İnsanlar dünyevi istekleriyle maalesef ruhani isteklerini ayıramıyorlar. Ve hep dünyevi çalıştıklarında burası yaralı kalıyor. Bunu Sokrates'in savunmasında çok güzel bir cümle vardı. Biz dualitelerden oluştuk, zıtlıklardan. Bunu biraz da nefes alıp vermek gibi, kalbin atıp e, o atışına benzetebilirsiniz, iniş çıkışlar. Hayat böyle ve bizim ruhani hayatımızla bu hayatımız bir bütün haline buradan geçiyor. Bu bir gerçek ve buna enerji olarak da bakabilirsiniz. Buna başka bir isim de koyabilirsiniz. Önemi yok. Hislerimiz, kalbimiz, kalbimizden geçenler, bütün bunlar var. Buradan geçiyoruz. Bunu kimse artık inkar edemez. Ama sen sadece bu dünyaya hizmet edersen o yanın acı çekecek. O yanına sadece hizmet edersen bu dünyada da acı çekersin. Bu bu. iki iki daha dört. Sadece özdeğerden nerelere geldik ve özdeğerin buradaki değerini bilmenin, kendi değerinde kalmanın, kendine odaklanmanın önemi işte burada. Senin tonlarca para kazanman da, senin belli bir mevkide belli bir yere gelmen de seni değerli yapmıyor. Seni değerli yapan bu ikisini bir bütün yapabilmen, ruhunu duyabilmen, hissedebilmen, görebilmen, anlayabilmen, insan olabilmen ve insanlığın maddiyatla alakası yok. Gelelim ikinciye. Varsayalım ki sen bilinçaltı kodlarını fark ettin ve bunları iyileştirme çalışmaları yapıyorsun. Terapiye gidebilirsin, yazılar yazabilirsin, meditasyonlar yapabilirsin, arınma ritüellerine katılabilirsin. Ama yeter ki niyet edip bir, niyet edip bir şeyler yapıyorsun. Burada zaten aslında dönüşüm başlıyor. İlk adımı fark edip kabul etmek. Fark edip kabul etmediğin hiçbir şeyi dönüştüremezsin. Ya bende bir problem yok ya. Ben, ben, ben psikoloğa falan gitmem diyen bir narsistin zaten dönüşmesine imkan veremezsiniz. Böyle bir şey yok. Önce o bireyin open mind olup gerçekten olabilir mi? Yaralanmış olabilir miyim? Yaralanmış olmak da insana ait bir şey. E ben bunu değiştirebilir miyim? Dönüştürebilir miyim? Fark edebilir miyim?
Sadece bir psikoloğa giderek halledebilir miyim? Deneyip denemek, cesaret. Tüm duyguların bir frekansı var ve biz korktuğumuz, sıkıştığımız yerde cesaret düzeyini atlayamıyoruz. Cesaret düzeyini atlamadan da hayatımızda bir şeyleri değiştirip dönüştürüp mutluluğa, huzura kavuşamıyoruz. İlk adım gerçekten fark edip, kabul edip cesaret etmek. Bir anda hadi ya oldu ben şimdi falan diye gelmiyor. Ama hayatında bir insan gelip sana yardım eli uzattığında da onda o eli tutabilmek, ondan o yardımı isteyebilmek, utanmamak çok önemli. Yani ve en önemlisi <laughs> kendi değerinizi bilmiyorsanız, kendi öz değerinizi bilmeyip, kendi öz saygınız yoksa, kendi merkezinizde değilseniz lütfen ama lütfen başkalarının hayatını değiştirip dönüştürmekle ilgilenmeyin. Sadece kendinize odaklanın. Kendi merkezinize kendinize alın. Bu bencil olmak demek değil, benci olmak. Benci olduğunuzda zaten Ayşe de yanında senden şifalanır, Mehmet de senden iyilik bulur, Peren de gelir güzelliğini görür, fikrini alır, sanatını alır, bir şeyini görür, bir parıltından yararlanır. Senin parıltın o kadar yüksek olsun ki yanındakilerin de yolu aydınlansın. Ama bunu sırf onların yolunu aydınlatmak için yapma. Sen de o da bir bütünsün zaten. Sen de birsin, o da bir. Hepimiz aynı canız. Hepimiz aynı ruhtan geliyoruz. Hepimiz tekiz. Ve böyle tek olduğumuzun farkında olup kendinize odaklandığınızda yemin ederim açılan kapıların, fırsatların ardı arkası yok. Kedicik, pis pis. Pis pis. Yani birincisi ne yaptık? Farkına vardık, kabul ettik. İkincisi kendimize odaklanıp değiştirip dönüştürmek için niyet ettik. Üçüncüsü bu süreçte yalnızlığımızla bunu bir deneyimledik. Sonra başkalarına iyi geleceğiz zaten. Bunu fark edeceksiniz. İstemeden yapacaksınız. Yani hani bazen böyle insanlar görüyorum, bazı insanları görüyorum. Sırf sevilmek için kendilerinden veriyorlar. Paralarından veriyorlar, borçları, borç çekiyor. Parası yok, kredi çekiyor. Yani veriyor, anladınız mı? Çünkü çocukken ona yüksek ihtimal şu işlenmiş. Sevgi kendiliğinden gelmez gibi düşünüyorlar. Sevgi kendiliğinden gelir. Sen burada dururken kedinin biri gelir. Anladın mı? Gelir. Sen yolda yürürken bir arkadaşını görürsün, sana iltifat eder. Sevgi çok basit, çok küçük şeylerde gelir. Sen yeter ki kendini sev, o sevgi sana akar. Çünkü hayatta şöyle bir gerçeklik var. Sen neysen onu çekersin. Bu yanlış değil. Manifest biraz yanlış anlaşılıyor ama sen hangi enerjideysen, gördüğünüz her şey enerji arkadaşlar. Çevre, para, insanlar, her şeyin bir enerjisi var. Her şeyin bir frekansı var. Ve sen hangi frekanstaysan onu çekersin. Ben artık hayatıma biri geldiğinde bakıyorum, yaptığı hareket bana saygısızlık. Sen saygı duymuyorsan üzgünüm. Bye bye. Yani blok. Ben bunu değil, daha iyilerini hak ediyorum. Çünkü bunu aştım işte.
Anlatmak istediğim bu size. Eğer buradaki bir şeyi iyileştirdiyseniz görürsünüz, onun peşinden gitmezsiniz. Ama normalde iyi bir insan bana böyle yapmak istememiş. Hayır, sana saygı duymadı. Sana saygı duymadı. Senin duygularına, senin sevgine, sana, duruşuna, lafına, hiçbir şeye saygı duymadı. Bye bye. Bu kadar. Bundan sonrasında zaten o noktaya geliyorsunuz ama bu gaddarlık değil arkadaşlar. Kendinizi korumak, kendinizi sevmek, kendi değerinizi bilmek, kendi saygınızı kendiniz önce bir vermek. Sonra zaten dışarıdakiler akacak. Kendimize odaklanıp glow up'ımızı yaşadığımızda hayatın o cıvıltısının içinde kaybolmaya hazırsanız başlayalım.